Ah, çok rahatlatıcı değil mi?
Hayır. Ancak bu rahatlatıcı olur.
Olamaz. Seni kurtaracağım Squidward. Squidward, iyi misin? Aferin, çiğne, çiğne ve onu yut. Tamam, iyi misin?
İyi mi? Siz boğazıma balistik şekerleme göndermeden önce hiçbir sorunum yoktu benim.
Ama mecburdum. Vahşi doğada kötü klarnet çalmak çok tehlikelidir. Şey gelebilir. Deniz ayısı.
Deniz ayısı mı? Hani şu var olmayan yaratık mı?
Ne diyorsun sen?
Öyle bir şey yok. O sadece bir efsane.
Hayır Squidward, deniz ayıları var. Magazin gazetesinde yazıyor.
Deniz ayısıyla evlendim diye mi?
Evet ve sahte bilim dergisinde.
Deniz ayıları ve peri masalları gerçek mi? Bu hayatımda duyduğum en aptalca şey.
Aptalca olabilir ama aynı zamanda salakça.
Patrick doğru söylüyor. Deniz ayıları ciddiye alınmalı. Bir keresinde bir tanıdığım, tanıdığımın tanıdığı, tanıdığının tanıdığının tanıdığı, tanıdığının tanıdığı ve tanıdığımın tanıdığının tanıdığı ve tanıdığımın tanıdığının tanıdığı, tanıdığının tanıdığı, bir tanıdığım, bir tanıdığın, bir tanıdığımın tanıdığının tanıdığı.
Haklısın. Daha dikkatli olmalıyım. Hatta neden bana deniz ayıları gelmesin diye yapmamam gereken şeyleri söylemiyorsunuz siz?
Tamam, çok kolay. Öncelikle klarnet çalma.
Tamam, başka?
Asla fenerini hızla ileri geri sallama.
Fenerler onların doğal avıdır.
Şaka yapıyorsun.
Yere vurma, meydan okuma sanırlar.
Evet.
Devam edin.
Asla peynir yeme.
Dilimli mi küp mü?
Küp dilimli olur.
Evet, evet, başka?
Meksika şapkası takma.
Komik bir şekilde.
Komik ayakkabı giyme. Ve asla, asla şempanze taklidi yapma.
Havai eti. Asla. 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 Şempanze taklidi yapma.
Hey, bu deniz ayıları da ne kadar çok şeye kızıyormuş öyle.
Çok korkunçlar.
Çok korkunçlar.
Ben bir anda tehlikede olduğumuzu hissettim de.
Neden?
Neden?
Bilmiyorum. Sadece bir his.
Hayır.
Evet.
Hayır. Squidward lütfen yapma.
Squidward lütfen yapma. Sünger Bob, ne yapacağız? Deniz ayısı bizi yemeye gelecek.
Endişelenme, toprağa bir antideniz ayısı dairesi çizerim yeter.
İyi düşündün. Bütün uzmanlar en iyi savunmanın bu olduğunu söylüyor.
<laughs> Çok komiksiniz çocuklar. <laughs> Gördünüz mü? Deniz ayısını çekecek her şeyi yaptım. Ama hiçbir şey olmadı. Eğer gerçekten öyle bir şey varsa neden gelmedi sizce?
Belki de şapkanı komik bir şekilde takmadığın içindir.
Oh, <laughs> pardon. Ne kadar aptalım. Yani böyle mi? <laughs>
Hayır, böyle.
Squidward, iyi misin?
Hayır.
Çabuk, o geri dönmeden anti deniz ayısı dairemize atla hadi.
Evet, deniz ayıları bir kereden fazla saldırır.
Siz manyak mısınız? Yere çizilmiş bir çizgi o canavarı durduramaz. Ben hemen kaçıyorum buradan.
Hayır.
Koşma, bunu hiç sevmezler.
Uyarın için sağ ol. O zaman ben de seke seke giderim.
Hayır. Sekmekten daha çok nefret ederler.
O zaman ben şimdi...
Seni sürünmek konusunda uyarmalıydım.
Bu sefer ne yaptım?
Bilmiyorum ama galiba senden hoşlanmadı.
Başkası gibi davran, tamam mı?
Al bir daire çiz.
Peki.
O bir elipsti. Daire olmak zorunda.
Bana da yer açın. Hey. <laughs> İşe yaradı. Hayatımı kurtardınız siz.
Yaşasın,
Yaşasın, kurtulduk.
Yaşasın, kurtulduk.
kurtulduk. Evet, iyi ki bir deniz ayısıydı. Bu daire bir deniz gergedanına engel olamazdı.
Onları ne çeker?
Deniz ayısı saldırısı sesi.
Heh, iyi ki hepimiz anti deniz gergedanı iç çamaşırlarımızı giydik. <laughs> Değil mi Squidward?
Ne?